Hoş geldiniz değerli seyircilerim. Kur'an-ı Kerim'deki Araf suresinin 179. ayetinde aynen şöyle buyrulmaktadır. Gözleri var görmezler, kulakları var duymazlar, dilleri var hakikati konuşmazlar. Çünkü onlar gözleri kapalı olarak dolaşırlar. Bu ayet adeta bugün Türkiye'yi yönetenleri resmetmektedir. Dün itibarıyla dolar 14.7'yi gördü, hala suçlu ve sorumlu aramakla meşguldurlar. Dış güçler palavrası inandırıcı olmayınca yüce Yaradan'ı alet etmeye başlayıp açlığı ve sefaleti mukaddes dinimizle örtüştürmeye çalışıyorlar. Fakire, yoksula açlık cennete gitmek için imtihan derken kendileri bu imtihanın kıyısından bile geçmiyorlar. Mesela uçan 13 adet saray, yani uçaklarından birini bile satmıyorlar. Mesela saraydaki yüzlerce aracın birkaçını feda etmiyorlar. Mesela 3-5 maaş alınmasına yeter demiyorlar. Yine mesela devlette lükse, şatafata, paydos, tasarruf seferberliği başlatıyoruz da demiyorlar. Oysa dinimiz İslam, komşusu aç iken tok yatan bizden değil demektedir. Evet, İslam bunlar için sadece ideoloji ve de sermayedir. An itibarıyla Araf suresinde buyurulduğu gibi savruluyorlar. Ekonomi yönetiminden anladıkları sadece slogan üretmek, yani algı yaratmaktır. Bir gün İslam ekonomisi, ertesi gün yaşasın Avrupa Birliği. Akabinden de Çin gibi büyüyeceğiz, Çin modeli diyorlar. Düşünün, Tayyip Erdoğan çıkıyor ve dış güçlerden bahsedip Kurtuluş Savaşı ilan ederek mandacılara hücum ederken yeni göreve getirilen ağa çocuğu Hazine Maliye Bakanı Nurettin Nebati dün onu yalanladı. Hayır diyor ve doların yükselmesinde dış güçler yok açıklamasını yapıyor. Evet, Tayyip'in ekonomik yıkıma kurtarıcı olarak atadığı isim Cumhurbaşkanını doğru söylememekle itham ediyor. Dahası var, Tayyip Erdoğan'ın Çin modeli yaklaşımını da yere seriyor, iptal ediyor ve Türk modeli diyor. Tam bir slogan ekonomisi hakim ülkemizde. Allah aşkına kime, neye, nasıl inanacağız?
İşte bu yönetim kaosu sebebiyledir ki Almanların ünlü Deutsche Bank'ı dün Türkiye'nin yakın gelecekte bırakın faiz indirmeyi bir seferde 1000 baz puan arttıracağını, yani faizi 10 puan birden yükselteceğini söylüyor, ona mecbur kalacağını iddia ederek bu yapılmazsa Türkiye'nin iflas edeceğini açıklıyor. Aynı şekilde AKP bürokratı olan Merkez Bankası eski başkan yardımcılarından Semih Tümen, 3 haneli enflasyonun dolu dizgin olduğunu verilerle ortaya koyuyor. Değerli takipçilerim, yanlış yönetimle dövizi patlatıp acize düşen iktidar organı Merkez Bankası dün yükselişe karşı yine müdahalede bulundu. Lakin sonuç alamadı. Evet, dövizde 14 günde yapılan 4. müdahale de güme gitmiş oldu ve o kadar rezerv yine heba edildi. Bilmiyorlar ve hala görmüyorlar. Sorun yönetime olan güvensizliktir. Sokak röportajları yapan gençlerin hapse atıldığı, Tayyip Erdoğan fotoğrafını yere atanın zindana tıkıldığı bir ülkede güven, istikrar, itibar ve gelecek olmaz. Dahası para oradan korkar, oraya gitmez. Bakın çok değil, 3 ay önce yani Eylül ayında Tayyip Erdoğan'ın imzaladığı ekonomi paketinde dolar için öngörülen rakam 2022 için 9,3, 2023 için de 9,8'di. Oysa bugün yani 14 Aralık itibarıyla dolar 14 liranın üstünde. Evet, 3 ay içinde böylesine büyük bir yanılma ve çöküş akıl alacak şey değildir. Söyleyin, bu tabloyu yaratan siyasi heyete kim nasıl inanır ve güvenir? Sıcak bir haber daha aktaralım. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, varlık fonuyla 13 bankanın kredi notunu dün negatife indirdi. Görüldüğü gibi kötü haberler zemberekten boşanırcasına ardı ardına gelmeye devam ediyor. An itibariyle Türkiye'yi anlatan en net fotoğrafı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ağzından aktaralım. İstanbul'da 220 gram ekmek 3,5 lira. Biz halk ekmek olarak 250 gram ekmeği 1.250'ye satıyoruz. Pazar günü halk ekmek olarak 1.458.000 ekmek üretip sattık. Talep edilen ise 1.600.000 ekmek.
Ve Ekrem İmamoğlu dehşet ayrıntıyı açıklıyor. Ancak kısa bir süre önce 117 liraya aldığımız bir çuval un şimdi 325 liradır. Değerli seyircilerim, unun 117 liradan 325 liraya çıkması demek neredeyse %290 zam ve enflasyon demektir. Tablo bu iken utanmadan sıkılmadan içki içenlere değil, enflasyon %21 diyen TÜİK'e inanın diyorlar. Bre arsızlar, içki içmek ile pahalılık ne alaka? Akıllarınca pahalılığı içki ile takas edecekler ki bu hangi yaratığın metodu, onu sizin takdirinize bırakıyorum. An itibarıyla Türkiye artık maalesef tuvalet kağıdına bile muhtaçtır. Çünkü bazı marketlerde 2 adetten fazlasını vermiyorlar. Ondan sonra uçuyoruz, kaçıyoruz palavraları, mugalataları. Bir başka enstantane de Adana'dan kolu kırılan Uygur Şahin isimli delikanlıya Adana Seyhan Hastanesi doktoru hemen ameliyat gerekiyor ama elimizde platin ve diğer malzeme yok, ameliyat yapamıyoruz dedi. Ailesi 15 yaşındaki evladını iki ayrı hastaneye daha götürdü. Ancak oradan da aynı karşılığı aldı. Evet, artık hastanelerde yokluk sebebiyle ameliyatlar bile yapılamıyor ki bu, emin olun, Türk tarihinde ilk defa oluyor. Değerli dostlar, gelelim İçişleri Bakanlığı'na göre İstanbul Belediyesi'ne alınan PKK'lılarla DHKP'cilere. Buna göre 455 PKK'lı, 80 DHKP'cili, 22 MLKBP'li Ekrem İmamoğlu döneminde belediyeye personel yapılmış. Önce bir hatırlatma yapalım. Süleyman Soylu kısa bir süre önce PKK'yı bitirdik, Türkiye'de sadece 180 PKK'lı militan kaldı demedi mi, hatırlayalım, arşivde var dediyse belediyedeki 455 PKK'lı ne anlama geliyor? Keza İstanbul Belediyesi'nde 455 PKK'lı varsa İçişleri Bakanlığı'nın yapması gereken onlara derhal operasyon yapmak değil mi? İlginçtir. Bu yapılmazken PKK üzerinden siyasi istismarlar yapılıyor.
Ekrem İmamoğlu sabıkalı, tek bir kişiyi bile işe almadım diyor. Öyle değilse, yani İmamoğlu yalan söylüyorsa Süleyman Soylu boş konuşmayı bırakıp gereğini yapmalı. Lakin yapmıyor. Sadece uzaktan laf atıyor. Kusura bakılmasın. Bunun adı devletin ayağa düşürülmesidir. Zira İçişleri Bakanı'nın böylesi önemli bir konuda söylediklerinin karşılığı olmalı. Efendim, alınan bazı personelin GBT'lerinde şunlar bunlar varmış. İyi de arkadaş, belediyelerin GBT'ye ulaşması mümkün değil. Yani onlar güvenlik soruşturması yapamıyor. Sadece sabıka kayıtlarına bakıyorlar ki yasa zaten onu talep ediyor. Eğer varsa bir sorun, İçişleri Bakanlığı ile Milli İstihbarat Teşkilatı devreye girip uyarır ve uyarmalıdır. Özetle böyle bir tablo sonrasında Ekrem İmamoğlu PKK'lıları işe aldı demek inandırıcı olamaz ve olmuyor. Sakın yanlış anlaşılmasın, ben hiç kimsenin avukatı filan değilim. Hakikati, gerçekleri müdafaa ediyorum. Bakın, PKK'lıları işe aldı iddialarına olgular çerçevesinde sahiplendiğim Ekrem İmamoğlu'nu mesela bendeniz Ahmet Altan konusunda eleştireceğim bugün. Evet, bana gelen özel bilgilere göre Ekrem İmamoğlu Ahmet Altan ile üstelik makamında görüşmüş. Dahası bu görüşme basına sızar endişesiyle Ahmet Altan'ın belediyeye gitmesini İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Sosyal Hizmetler Daire Başkanı olan Yavuz Saltık ile buluşması olarak sunulup kamufle edilmeye çalışılmış. Bu palavradır, zira Ahmet Altan gibi egosu malum biri daire başkanının ayağına gitmez. Onunla belediyede buluşmaz. Diyelim çok yakın arkadaşlar dışarıda mesela bir lokantada görüşürler. Söyledim, bana gelen bilgi Ekrem İmamoğlu'nun Ahmet Altan'la makamında sarmaş dolaş olduğudur. Eğer bu doğru ise bunun okuması, yorumu utanmazlıktır, ikiyüzlülüktür, riyakarlıktır ve bir yerlere selam ve de mesaj göndermektir. Çünkü Ahmet Altan denilen adam PKK'nın kucakladığı isimdir. Ahmet Altan denilen adam Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri'nin sahiplendiği figürdür.
Ahmet Altan denilen adam Taraf isimli paçavrayla Türk ordusuna kahpe operasyonlar yapan emperyal görevlidir. Ahmet Altan denilen adam Fethullah alçağı ile kol kola olduğu yargı hükmü ile kanıtlı biridir. Dolayısıyla böyle biri ile kucaklaşmanın anlamı ortadadır. Ekrem İmamoğlu muhtemeldir ki yüreği yetmeyip kaçak güreşecek ve hayır ben görüşmedim diyecek ama hayır, bu bile onu kurtarmaz. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın Sosyal Hizmetler Daire Başkanı olan Yavuz Saltık, İmamoğlu'nun haberi olmadan ve onun onayını almadan Ahmet Altan'la böyle bir görüşmeyi belediye makamında yapmaz, yapamaz ve o fotoğrafı basına veremez. Bunun tersini iddia etmek ise herkesi kör, alemi sersem sanmak olur. Hülasa Ahmet Altan'ın belediyeyi ziyaret fotoğrafı Ekrem İmamoğlu'nu deşifre, hatta afişe etmiştir. Dahası HDP ya da PKK oylarına el sallayıp talip olduğunu ortaya koymuştur. Elbette Trabzonlu Ekrem İmamoğlu PKK sempatizanıdır diyor değilim. Söylemek istediğim çıkarı adına neleri yapabileceğini sergilemiş olmasıdır. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.